ये silsila.
Bir şey diyebilir miyim? Ne kadar sürecek hiçbir fikrim yok ama tek bildiğim şu anda Veer'e bizden bahsetmenin zamanı değil. Bu konuda yavaş yavaş ilerlememiz gerekiyor Mişti. Veer ayrılığımızın ardından böyle davranıyorsa, birlikteliğimizi öğrenince kendine çok daha kötü şeyler yapacağından korkuyorum.
Doğru söylüyorsun. Dinle. Sana tamamen katılıyorum Ruhan. Bak ne dersen onu yaparız. Sen yanımda ol, o yeter.
Hayır Mişti. Ben buna tek başıma karar veremem. Hemfikir olmamız gerek. Tek bildiğim biraz ağırdan alırsak ve kimseye aramızdakilerden bahsetmezsek hakkımızda daha hayırlı olacağı, duygularımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Ayrı kalmak çok zor biliyorum işte ama denememiz gerekiyor. Bunu yapmak zorundayız Mişti. Seni seviyorum, bana güvenmelisin.
Senden uzak durmayı deneyeceğim ama bunu başarabileceğime söz veremem. Sen benim her şeyimsin Ruhan. Yaşama sebebimsin benim. Ama bu söylediklerinde de çok haklısın.
Çok üzgünüm Mişti. Bunları ben söyledim ama senden uzak durmak benim için de çok zor. İnan bana, sen benim ruhumsun. İnsan ruhu olmadan yaşayamaz Mişti.
Artık gitmem gerek. İyi geceler.
Ruhan. Merhaba Ruhan.
Merhaba Pari.
Ruhan, kusura bakma ama çok önemli bir...
Asla olmaz. Hiçbir yere gitmiyorsun. Gidersen eğer vaktinde yetişemezsin, tamam mı? Bu durumda da gelip ödülünü alamazsın. Senin adına ödülü ben de alamam.
Tamam. Sakin ol.
Olamam, iptal et.
Abartma lütfen. 6.30'da orada olacağım. Bu toplantı cidden önemli.
Bak lütfen iptal et Pari.
Ruhan, iptal edemem. Gerçekten edemem. Diğer toplantılarla Mişti ilgileniyor. Buna da benim katılmam gerek.
Dur biraz. Mişti ödül törenine gelmiyor mu?
Bak şimdi Mişti dedi ki ikimiz için işleri o halledecek. Törene de ikimizden biri katılabilir. Ödülü alan kişi de ben olduğuma göre benim gelmem daha önemli. Sence de öyle değil mi?
Elbette. Pari, orada olman çok önemli.
Tamam, takılıyorum sadece.
Tamam, lütfen vaktinde gel.
Geleceğim tamam ama bir dakika. Sözünü hatırlıyorsun değil mi? Yemek.
Evet, tamam. Ödül töreninden sonra yemeğe gideceğiz. Elbette hatırlıyorum. Mişti de gelecek.
Mişti bir şey demedi ama.
Nasıl yani?
Yani gelebilir de, gelmeyebilir de.
Olmaz ki. O nasıl şey öyle? Mutlaka gelmeli. Kardeşi için büyük bir gün bu. Ödül alacaksın. Büyük bir organizasyon. Ne demek gelmeyebilir? Elbette gelecek. Ben onunla konuşurum. Sen merak etme Pari. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Gelmeyebilirmiş. Yok daha neler.
Tamam. Neyse Ruhan. Dün durumu idare edip Veer'e yardım etmen gerçekten çok hoşuma gitti. Ayrıca Mişti ile artık arkadaş olmanıza çok sevindim. Sizi böyle görmek beni çok mutlu ediyor gerçekten. Affedersin. Tamam, gitme vaktim geldi. Akşam görüşürüz.
Pekala.
Hoşça kal.
Güle güle. Geç kalma Pari.
Tamam.
Bugün Mişti'yi görmek bana çok iyi geldi. Sanırım çoktan benden uzak durmaya başladı bile. Çok çaresiziz. Seviyoruz ama kavuşamıyoruz. Kim bilir bu aşk bizi nereye götürecek? Tanrım, bu uzaklık çok sürmesin lütfen.
Özür dilerim anne. Gerçekten.
Şu haline bak Vir.
Yok bir şeyim. İnan bana.
Vir, ben senin iyiliğini istiyorum oğlum. Şu haline bak. Oğlum. Şunu hiç unutma, olur mu? Hayatta kimseye hak ettiğinden çok değer verme sakın. Bir ilişki bittiğinde tekrar bu hale düşmeyeceğinden emin ol. Hele ki Mişti gibi kızlarla birlikteysen.
Bu acaba kimin tişörtü? Benimkine hiç benzemiyor. Benimkiler bu kadar bol değil ama.
Tişörtüm de pek yakışmış.
Haklısın anne, biliyorum. Ama sen söyle. Başka ne yapabilirim? Bilmiyorum ki. Emin ol, Mişti'yi düşünmemek için elimden geleni yaptım, çok çabaladım. Yemin ederim anne. İyiyim sanmıştım. Kötü de hissetmiyordum. Fakat dün Mişti'yi çarşıda görünce, bir de telefonda gülerek konuştuğunu, mutlu göründüğünü görünce çok üzüldüm. Ben de üzüldüğünü sanmıştım.
Madem kıyafetlerimi beğeniyorsun, söyleseydin keşke. Dolabımı derhal buraya taşırdım. Kıyafetlerimi böylece çalmana gerek yok.
Şimdi sen bana hırsız mı dedin? Kulağını iyi aç Bay Ruhan. Ben senin tişörtünü falan çalmadım, tamam mı? Tişörtün beni senden daha çok seviyorsa bu benim suçum değil.
Bu yaptığını örtmenin çok güzel bir yolu. Ama emin ol sen bir hırsızsın. Sonuçta kalbimi çaldın. Bence bunu tam olarak sen planladın Mişti, değil mi? Madem kendisi yanımda olmayacak, bari kıyafetleri olsun dedin. Sonuçta benden uzak durmaya çalışıyorsun, değil mi? Ya da varlığımı yanında hissetmek mi istiyorsun? Bensiz kalamıyorsun, değil mi?
O da bu ilişkinin içindeydi. Ben böyle acı çekerken o nasıl mutlu olabiliyor? Her ne kadar bu birliktelikte aşk yok dese de. Bu bir senede bana aşık olmuş olmalıydı. Aramızda geçenlerin gerçek olmadığına nasıl inanabilirim ki? Bir sene boyunca beraberdik anne. Söylesene, bu ayrılık onu nasıl oldu da etkilememiş olabilir? Üzgün değilse bile nasıl mutlu olabiliyor? Bu çok zor. Buna inanmak çok zor.
Bir, sen onu bütün kalbinle sevdin ama o seni sevmedi.
Çıkart şunu.
Bu ayrılığın ardından üzgün değilse eğer, o zaman kesin, kesin hayatında başka biri var. Bundan kesinlikle eminim oğlum.
Hı? Ne?
Nene, en sevdiğim tişört o. Geri ver, çıkar çabuk.
Yani ben hırsızdım ha? Madem öyle tişörtünü sana vermeyeceğim.
Ben alırım. Gel buraya.
Ah! Ruhan! Ruhan kendine gel.
Dur. Tişörtümü istiyorum. Ve alacağım da.
Ruhan çok utanmazsın.
Dur. Tamam, dur.
Ruhan!
Eminim seni başkası için terk etti. Söyler misin yoksa ne diye terk etsin ki seni?
Ya doğruysa? Ya Mişti başkasını seviyorsa? Ve beni bu yüzden terk ettiyse? Eğer sebebi buysa sevdiği kim? Öğrenmem gerekiyor.
Mişti! Mişti neredesin kızım? Mişti! Mişti neredesin dedim. Yetti artık. Mişti! Mişti!
Bir şey sorabilir miyim? Bugünkü törene neden gelmiyorsun?
Ruhan, bir karar aldık. Birbirimizden ne olursa olsun uzak duracağız. Bu fikir senindi. Ama gerçekten birbirimizden uzak durmalıyız. Ben de işte tam bu yüzden törene katılmama kararı aldım.
Bunu nasıl böyle kolay yapabildiğini anlamıyorum. Tamam, fikir benimdi ama senden uzak duramıyorsam bu benim suçum değilmişti, tamam mı?
Gözlerini kapat Ruhan. Kapat ki Veer'in neler hissettiğini bir düşün. İncinmiş olmalı. Onun ne çektiğini anlamayı denersen o zaman sana da kolay gelir. Benim gücüm sensin Ruhan. Bu yüzden yapabiliyorum.
Bu arada akşamki törende yakışıklı olman gerek. Kızların gözleri en iyi fotoğrafçı Ruhan'da olmalı.
Tanrım, bırak yakışıklı olmayı, ne giyeceğimi bilmiyorum. Bu çok saçma gerçekten.
Biliyor musun, bunun çözümü alışveriş.
Biliyorum ama yapamam. Ne yapayım yani? Benim takım giymem gerek ve ben asla takım falan giymem. Nereden bulacağım şimdi takım elbiseyi falan?
Madem öyle o takımı giyeceksin. Anlaştık mı Ruhan Efendi?
Bana bir iyilik yapar mısın? Git sen al takımı hadi. Lütfen.
Ben mi?
Sonuçta insanlar aşk için neler neler yapıyor ve seninse sadece alışveriş yapman gerek, tamam mı Mişti? Seni seviyorum. Hadi git alışveriş yap. Lütfen kendine de hediye al.
Tamam, duygusal şantaja başlama. Gider alırım. Sen hiç zahmet etme, tamam mı? Hem zaten akşam buluşuruz, olur mu?
Mişti! Neredesin kızım? Bakmadığım yer kalmadı.
Babaanne, ben banyodaydım da duşa çıktı, onun sesinden duymamışım seni.
Ben de endişelendim. Aa dinle. Pari akşama bir törene katılacakmış, öyle dedi. Sen de gidip ona giyecek bir şeyler alıver. Toplantısı var kızın, yetişemez şimdi. Sen kıyafetleri al, doğruca törene git. Gelir üstünü orada değiştirir, tamam mı?
Tamam, ben Pari ile konuşurum.
Sağ ol kızım.
Herkesin alışverişini de ben yapıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.